Merhaba çocuklar, ben İbrahim Öğretmen. Bugünkü dersimiz matematik, konumuz ise yüzer, biner, ileriye doğru sayma. Kazanıma bakalım. on bine kadar, on binde dahil yüzer ve biner sayar diyor. Evet çocuklar, en kolay konularımızdan, zevkli konularımızdan bir tanesi de e, ritmik saymalar değil mi? Ne, nasıl sayacağız? Yüzer ve biner ritmik sayma yapacağız. Evet, hemen bakalım. Ee, önce yüzer ritmik saymaya bakalım. Ne diyor sorumuza? Yüzden başlayarak e, bine kadar yüzer ritmik sayalım. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz diye devam eden ritmik saymayı ne yapacağız çocuklar? Yazacağız. yüz, ben renkli yapayım. iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz ve en küçük dört basamak sayımıza ulaştık. bin değil mi benim sevgili öğrencilerim? Dikkat ettiniz, sadece net yüzler basamağındaki rakam değişiyor değil mi? yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin. Evet, yüzler yüzler sayabiliriz. Devam edebiliriz. bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki bin, iki bin yüz, iki bin iki yüz diye yüzer yüzer saymaya devam ederiz. Gelelim bir sonraki örneğimize. iki yüz altmış beşten başlayarak bin iki yüz altmış beşe kadar yüzer ritmik sayma yapalım diyor. Hemen nereden başlayacakmışız? Bize başlangıç noktasını koymuş. iki yüz altmış beş. Üzerine yüz ekleyeceğim çocuklar. Buraya dikkat etmenizi diyeceğim. Ne artacak sadece? Yüzlük atacak, artacak değil mi? üç yüz altmış beş. Devam edelim. dört yüz altmış beş. beş yüz altmış beş. altı yüz altmış beş. yedi yüz altmış beş, sekiz yüz altmış beş, dokuz yüz altmış beş. Devam edelim. Ne oldu? bin altmış beş, bin, şöyle yapalım. bin yüz altmış beş, Devam edelim. bin iki yüz altmış beş benim sevgili öğrencilerim. Dikkat ettiniz değil mi? Sadece yüzer yüzer saydığım için yüzler basamağındaki rakam arttı. iki yüz altmış beş, üç yüz altmış beş, dört yüz altmış beş, beş yüz altmış beş, altı yüz altmış beş, yedi yüz altmış beş, sekiz yüz altmış beş, dokuz yüz altmış beş. Ne yaptık? Yüzler basamağı artık bine geldik. sıfır oldu. sıfır, bin altmış beş, bin yüz altmış beş, bin iki yüz altmış beş. Devam etseydik bin üç yüz altmış beş, bin dört yüz altmış beş, bin beş yüz altmış beş diye yüzer yüzer sayabilirdik. Bir örnek daha yapalım. dört bin yedi yüz elliden dört bin yedi yüz elli. yedi yüz elli. Özellikle renkli yazıyorum yüzler basamağına. Bize ne diyor? Yüzer yüzer say diyor. O zaman yüzer basamağındaki rakam artacak değil mi? Devam edelim. dört bin sekiz yüz elli. dört bin dokuz yüz elli. Evet, beş bine geldik benim sevgili öğrencim. beş bin, beş bin, şunu Türkçe yazayım. beş bin elli, beş bin yüz elli. Devam edelim. beş bin iki yüz elli, şunu beş bin iki yüz elli, şöyle yazalım. beş bin üç yüz elli, beş bin üç yüz elli. Dikkat ettik mi? Sadece yüzler basamağındaki rakam değişiyor. dört bin yedi yüz elli ve dört bin sekiz yüz elli, dört bin dokuz yüz elli, beş bin elli, beş bin yüz elli, beş bin iki yüz elli ve beş bin üç yüz elli. Devam etseydik beş bin dört yüz elli, beş bin beş yüz elli diye yüzer yüzer ritmik saymaya devam ederdik benim sevgili öğrencilerim. Gelelim biner biner saymaya bir de binden başlayarak önce on bine kadar biner biner sayalım benim sevgili öğrencilerim. bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin, dokuz bin, on bin. Devam etseydik on bir bin, on iki bin diye biner biner ritmik saymayı devam edebiliriz benim sevgili öğrencilerim. Burada da ne oluyor sadece? Binler basamağındaki rakam artıyor değil mi? Bir bir artıyor.
Örneğimize gelelim. iki bin dört yüz yetmiş, iki bin dört yüz yetmişten başla diyor. dokuz bin dört yüz yetmişe kadar biner ritmik sayma yap diyor. Hemen sayalım. Sadece binler basamağı artacak değil mi? Şöyle yapalım. üç bin dört yüz yetmiş, dört bin dört yüz yetmiş, beş bin dört yüz yetmiş, altı bin dört yüz yetmiş, yedi bin dört yüz yetmiş, devam edelim. sekiz bin dört yüz yetmiş ve dokuz bin dört yüz yetmiş. Evet, biner biner sayarken sadece binler basamağındaki rakam bir artıyor benim sevgili öğrencilerim. Bir örnek de yapalım. bin yüz elli, bin yüz elli sayısından başlayarak dokuz bin yüz elliye kadar biner biner sayın diyor. Bunu biraz daha pratik yapalım. Şöyle iki diyelim, iki diyelim, üç diyelim, dört diyelim, beş diyelim, altı diyelim, yedi diyelim, sekiz diyelim, dokuz diyelim. Ne yapalım? bin yüz elli, devam ediyorum. iki bin yüz elli, üç bin yüz elli, dört bin yüz elli, beş bin yüz elli, altı bin yüz elli, aralarına çizgi koyalım. yedi bin yüz elli, sekiz bin yüz elli ve dokuz bin yüz elli. Biner biner sayarken de sadece binler basamaklık rakam bir birer birer artıyor benim sevgili öğrencilerim. Birkaç tane alıştırma yapalım. Aşağıda yüzer ve biner saymada söylenen bazı sayılar verilmiştir. Boş kutucuklara uygun yazıları yazınız diyor. Bakalım bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz. Ne oluyor? Yüzler basamağındaki sayı bir artmış. O zaman yüzer saymış değil mi? bin dokuz yüz, iki bin, iki bin yüz, yüzer yüzer artırdık. Bu örneğimize bakalım. sekiz bin dokuz yüz, dokuz bin, dokuz bin yüz. Ne oldu? Sadece yüzler basamağındaki sayı artmış bir. O zaman yüzer saymış değil mi? dokuz bin iki yüz, dokuz bin üç yüz, dokuz bin dört yüz. Bir sonraki örneğimize bakalım. iki bin, üç bin, dört bin. Dikkat ettik mi? Sağdaki binler basamağındaki sayı bir artmış. O zaman biner saymış değil mi? beş bin, altı bin, yedi bin. Bir sonraki örneğimize bakalım. beş bin, altı bin, yedi bin. Dikkat ettik. Sade binler basamağındaki rakam birer artmış. O zaman biner sayıyor. Biz devam ettirelim. sekiz bin, dokuz bin ve on bin benim sevgili öğrencilerim. Buradaki örneklerimize bakalım. bin dört yüz elli üç Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettiği tarih. bin dört yüz elli üç, iki bin dört yüz elli üç. Dikkat ettik mi? iki bin dört yüz elli üç, üç bin dört yüz elli üç. O zaman binler basamağındaki rakam birer arttığına göre o zaman biner saymış değil mi? dört bin dört yüz elli üç, beş bin dört yüz elli üç, altı bin dört yüz elli üç, yedi bin dört yüz elli üç. Bir sonraki örneğimize bakalım. bin yetmiş bir, bu da nedir? Ee, Alparslan'ın e, Malazgirt'te zafer kazandığı tarih benim sevgili öğrencilerim. bin yetmiş bir, bin yüz yetmiş bir. Dikkat ettik mi sadece yüzler basamağındaki sayı artmış değil mi? Burada da bak bin üç yüz yetmiş bir, bin dört yüz yetmiş bir. O zaman yüzer saymış, sadece yüzler basamağındaki rakamı bir artıracağız. bin iki yüz yetmiş bir, bin üç yüz yetmiş bir, bin dört yüz yetmiş bir, bin beş yüz yetmiş bir ve bin altı yüz yetmiş bir. Dikkat ettik değil mi? Yüzler basamağındaki rakam birer artıyor. Gelelim bin dokuz yüz yirmi üç e, Cumhuriyet'in ilanı olan bir tarih. bin dokuz yüz yirmi üç, iki bin dokuz yüz yirmi üç, üç bin dokuz yüz yirmi üç. Hangisi değişmiş? Hangi basamaktaki rakam değişmiş? Binler basamağındaki değil mi? O zaman biner saymış. Devam ettirelim. bin dokuz yüz yirmi üç, iki bin dokuz yüz yirmi üç, üç bin dokuz yüz yirmi üç, dört bin dokuz yüz yirmi üç, beş bin dokuz yüz yirmi üç, altı bin dokuz yüz yirmi üç, yedi bin dokuz yüz yirmi üç. Evet, alıştırmalarımız da bu kadar. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Hoşça kalın.